Selam arkadaşlar. Buz gibi soğuk bir Ocak akşamından merhaba herkese. E, bugün bir danışanım uğradı e, işletmemize, tavuk doktoruna ve e, şunu söyledi. Ben dedi güvercinlerimin dedi şu dönemde e, yumurtanın üzerinde e, duruyorlar. İşte sonrasında da çıkan civciv e, yani yavrularda e, yeterli bir e, sağlıklı civciv göremiyorum, yani yavru göremiyorum, e, güvercin yavrusu. Akabinde de sağlıklı büyütemiyorlar yavrularını dedi. Yani e, döllenme, yavrulama ve büyütme ile ilgili bu dönemde sıkıntı yaşadığını söyledi. E, ben tabii ki buna hiç şaşırmadım. Çok doğal olarak e, bu dönemde sıkıntı yaşıyor olmasını e, doğal karşıladım yani. Arkadaşlar, doğanın kendi dengesini lütfen gözlem yaparak, inceleyerek e, bir miktar bari taklit etmenizi rica ediyorum. Doğada hayvanların üreme dönemleri, çoğalma dönemleri ve yavrularını rahat büyütebildikleri dönemleri hepimiz aslında biliyoruz. Bu bahar aylarına tekabül ediyor. Kışın ortasında, Ocak ayında bir yavru güvercini, anne güvercinin, baba güvercinin bakıp büyütebilmesinin çok da kolay olmayacağını lütfen hepiniz düşünün. Ee, bakın şu anda gece sıcaklığı sıfırın altında. Kümeslerde soba yakmıyorsunuz. E, hatta ışıklandırma yapmıyorsunuz. Hayvanlara gece yemlemesi yapmıyorsunuz. Ve bu hayvanların bu koşullarda buna rağmen yumurtalarını hiçbir şekilde soğutmadan, yani mümkün mü? Kalkacak ve yemeyecek bu hayvan. Ondan sonra doğru dürüst havalandırmadan e, bir şekilde sağlıklı e, yumurtalardan sağlıklı e, yavru çıkarmasını bekliyorsunuz. Ve onlara çok iyi bir şekilde de bakıp büyütmesini bekliyorsunuz. Oysa ki kış koşullarında beslenmenin ve e, ortam ısısının bahar ayları gibi, yaz ayları gibi olmasını sağlayamıyorsunuz. Ve bunun için bir çaba da harcayamıyorsunuz. Bunu yapamıyorsanız eğer, hayvanların yumurtalarına yavru çıkarmasıyla ilgili beklentiye girip onları kendi haline bırakmayalım lütfen. Biliyorsunuz geçtiğimiz aylar hakikaten kışa uygun olmayan aylardı. Ancak hayvanın yumurta te- yumurtlamasına teşvik edici beslenme e, ve o gün ışığını alması, hayvanların da bir şekilde o sıcak ortamı görmesiyle onlar da şaşırdılar ve yavruladılar, belki yumurtladılar. E, yani onların o yumurtanın üzerine oturduğunu görüyorsanız ve siz bu şekilde yavru elde etmek istiyorsanız bunun gereğini yapacaksınız.
E, kümeste hayvanın yumurtanın üzerinden kalktığında ortaya çıkan, e, tablo şudur. Yumurta direkt soğuğa maruz kalır ve şoka girer. Yani soğuğa maruz kalması demek nedir? Ortam neredeyse sıfır dereceye yakın. Aa, benim kümesim so- korunaklı, benim kümesim soğumuyor. Ya derece koydun mu? Ne kadar soğumuyor? Yani bir bahar ayı gibi, baharda olduğu gibi olması mümkün değil. Ani soğuma ve ani ısınma, tekrar yavru kümes, e, anne şeye yumurtanın üzerine oturduğunda, tekrar yumurtayı ısıtmaya çalıştığında bu süre zarfında geçen zaman yeniden ısınmayla e, ilgili olarak geçen süreç o embriyonun sağlığından illaki negatif yönde bir şeyler koparacak. Ve bu şekilde bunlar tekrarlandığında belki embriyo ölümleri yaşayacaksınız. Ya da çıkan civciv çok sağlıksız olacak ya da kabuğu delemeyecek, çıkamayacak bile. O yüzden böyle dönemlerde yavruların e, yumurtalarını illaki e, değerlendirmek durumunda değiliz. Bunu bir defa aklımızdan çıkarmayalım. Ola ki yavrunun üzerinde, e, şey, yumurtanın üzerinde yatacak ve yavru elde edeceksek o kümes koşullarını lütfen bahar aylarında olduğu gibi olabildiğince oda sıcaklığına yakın sıcaklığa getirelim. Akabinde ışıklandırma süresini yaz aylarında olduğu gibi uzatalım ve hayvanların beslenme ileriyle ilgili olarak hem daha uzun süre yem yeme imkanları sağlamış olalım, hem de e, hayvanların yavru büyütmesiyle ilgili daha önceki videomda da bahsettiğim gibi protein, mineral ve vitaminlerce zengin, çok kaliteli, e, çeşitlendirilmiş gıdalar, tohumlar verelim, gıda takviyeleri kullanalım. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım yararlı bir video olmuştur. E, lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Sevgilerimle, hoşça kalın.